Arkadaşlar olasılığa hoş geldiniz. Eğer bu videoyu önceki kombinasyon, permütasyon ya da saymanın temel ilkelerini izlemeden direkt olasılık nedir diye buraya bağlandıysanız geçmiş olsun. Çünkü esas olayın temelini ilk videoda bir miktarını, ikincide bir miktarını üçte ister istemez attım. Burada olasılıkla ilgili kuru kaba bilgileri vereceğim. Daha sonra soruları çözeceğim. Yani olayın ne olduğu, olasılık nedirle ilgili temel bilgiyi almadan bu videodan çok fazla faydalanacağınızı zannetmiyorum. Deneyelim hocam. Deneyelim arkadaşlar. Sanki ne olacak hocam? Bir şey olmayacak. Bakacağız. Eğer baktınız ki burada olasılıkla ilgili çok fazla bir şey anlatmıyorum. Öncekilere e, dair bir atıfta bulunuyorum. Oraları izlemeniz gerekecek. Şimdi söz konusu olasılık olduğunda ilk dersimizde zaten size bir bilgi vermiştim. İşte o bilgi bu bilgi. İlk iş, eğer bir olasılık sorusuyla karşılaşıyorsak, karşılaşabileceğimiz tüm durum sayısını hesaplamak. İkinci iş, olasılığı istenen durum sayısını hesaplamak. Yine orada da yazmıştım. Bir olayın gerçekleşme olasılığı P A ile, gerçekleşmeme olasılığı ise P A üssü ile gösterilir. S altında A demek olasılığı istenen durum sayısı, S E de karşılaşılabilecek tüm durum sayısı demektir. Bir olayın olasılığını hesaplarken olasılığı istenen durum sayısını tüm durum sayısına böler geçeriz. Yine olasılıkla ilgili bir diğer teknik bilgimiz şu. Bir olayın gerçekleşme ya da gerçekleşmeme olasılığı en büyük bir ya da en küçük sıfır olabilir. Yani sıfırla bir arasında gidip gelir. Burası da neresidir? Aslında basit kesir bölgesinin en önemli yeridir. sıfır bir basit kesir ama bir bir basit kesir değildir. Eğer bir olasılığın sonucu bir çıkarsa kesin olaydır. Deftere ya da kitaba yaz bunu. Eğer olasılığın sonucu sıfırsa bu ise mümkün olmayan bir durumdur. dört tane erkeğin olduğu bir sınıftan rastgele seçilenin erkek olma olasılığı yüzde yüz diyoruz ya. Yani kesin olay. E, seçmiş olduğumuz kişinin kız olma olasılığı dediğimizde e, sıfır. O da mümkün olmayan olay. Bir olayın gerçekleşme olasılığı ile gerçekleşmeme olasılığının toplamı birdir. Eğer soruda V bağlacı veya bağlacı varsa V bağlacı olduğunda çarparız. Veya bağlacı olduğunda durum çatallanır. İki durum söz konusudur. Eğer olaylar birbirine bağımlıysa yaz oraya. Bağımlı durum söz konusu olursa kesişimi çıkartırız. Eğer olayda bir bağımlı durum yoksa, yani bağımsız durumlarsa bunu zaten hiç hesaba katmaz. İki ayrı olayın olasılığını toplar, geçeriz arkadaşlar. Deftere ya da kitaba bu notu muhakkak ekleyin diyoruz. Ve arkadaşlar örnekten olaya dalıyoruz. Hilesiz bir madeni para ile zar atıldığında paranın yazı ve zarın beş gelme olasılığı. Ya paranın yazı gelme olasılığı, zaten parada var iki tane durum. Bir yazı bir tura. Şunu o zaman ben bir yazayım. Paranın yazı gelme, zarın da beş gelme olasılığı. Parada var iki durum. Yazı gelme olasılığı ikide biri, yani bir bölü iki. Zarın beş gelme olasılığı altı tane durum var ama bir tane beş var. beş gelme olasılığı da bir bölü altı. V bağlacıyla bağlamış. Birbiriyle çarparız. Bu sorunun cevabı bir bölü on ikidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir diğer örneğimiz. Bir torbada aynı büyüklükte dört tane siyah, beş tane beyaz, altı tane mavi top vardır. Rastgele seçilen bir topun siyah veya beyaz olma olasılığı kaçtır? Yani seçtiğimiz ya siyahtır ya da beyazdır. Seçtiğimizin siyah ya da beyaz olmasının birbiriyle hiç bağımlı bir tarafı yoktur. Bağımsız olduğunda kesişimle bir işimiz yok. Bağımlı olayda kesişimle bir işimiz vardır. Seçtiğimizin siyah olma olasılığı, olasılığı istenen durum sayısı bölü tüm durum sayısı altı, dört, on beş, dört bölü on beş. Rastgele seçilen bir top. Doğru mu? Siyah olma olasılığı bu mu? Evet. Veya beyaz olma olasılığı. Olasılığı istenen durum sayısı beş. Tüm durum sayısı on beş. Toplarsak dokuz bölü on beş. üçe böl üç, üçe böl beş. Sorumuzun cevabı üç bölü beştir arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Geldik buraya. Nereye? Buraya. Ta ilk derste yaptığımız bir tespit vardı. Olasılık nedir? Olasılık özünde bir orandır. Bu kadar da bu kadarı. Bir sınıfın yoklama listesinden rastgele okunan bir ismin kız öğrenciye ait olma olasılığı beş bölü dokuz. Yani kız öğrenci sayısı bölü kız artı erkek öğrenci, yani mevcut beş bölü dokuzmuş. Bu bir oran. Kızların sayısı beş K kadar, toplam öğrenci sayısı da dokuz K kadardır. Sınıf mevcudu otuz altı. Yani dokuz K otuz altı ise K buradan dörttür. Erkek öğrenci sayısı kaçtır? E burada o zaman beş K tanesi kız. E geriye dokuz K olması için erkekler de dört K tanedir. O zaman dört kere dört on altı tane erkeğimiz vardır diyoruz ve doğru yanıtımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hacer, Firdevs ve Kevser'in Kevser isimli üç arkadaşın aynı ayda doğmuş olma olasılığı. Söz konusu olasılıksa karşılaşabileceğimiz tüm durum sayısı. Hacer kaç farklı ayda doğmuş olabilir? on iki. Firdevs o da on iki. Kevser o da on iki. Ocak, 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 Şubat gibi çarpma yoluyla sayma <coughs> diyoruz ve bu kadar farklı durumla karşılaşırız. Olasılığı istenen durum ise aynı ayda doğmuş olmaları. Hepsi de ya da bu üçü de kaç farklı ayda doğmuş olabilirler? Ya Ocak'ta ya Şubat'ta nokta nokta ya da Aralık'ta. Yani bu kadar ayın sadece on ikisinde ortak olarak doğmuş olabilirler. Tüm durum, istenen durum, sadeleştirdik, çarptık, bir bölü yüz kırk dört. Doğru yanıt D şıkkıdır. <clears throat> Pazarlama işinde çalışan Yılmaz hafta içi bir gün, hafta sonu bir gün olmak üzere haftada iki gün kesin seyahate çıkıyor. Buna göre Yılmaz'ın herhangi bir haftada P harfi ile başlayan günlerde seyahate çıkma olasılığı. Önce tüm durum. Hafta içi kaç tane günümüz var? beş günümüz var. Doğru mu? Hafta sonu kaç tane günümüz var? iki. Yani hafta içinde seçebileceği beş tane durum var. Hafta sonunda seçebileceği de iki tane durumumuz var. E peki bizim Yılmaz'ın herhangi bir haftada P harfiyle başlayan günlerde seyahate çıkma olasılığı. E onlar bizim için nedir? Pazartesi, Perşembe, ve pazar. Hafta içi söz konusu olduğunda pazartesi, perşembe iki alternatifi var. Hafta sonu söz konusu olduğunda bir tane alternatifi var. on farklı durumdan ikisi olasılığı istenen durumudur. Olaya böyle girmeyip direkt şöyle de girebilirsin. Hafta içi bir gün seyahate çıkıyor mu? Evet. Hafta içinde kaç tane alternatifi var? iki. iki bölü beş bu hafta içi olasılığı. E hafta sonunda yine bir tane seyahate çıkacak. E P ile başlayan da bir tane var. Ama cumartesi pazar ikide biri. İster böyle düşün, istersen böyle düşün. Ama öyle, ama böyle. Doğru yanıtımız bir bölü beştir. Sıradaki soruyla devam edelim. <clears throat> Geldik yirmi yedinci sorumuza. Atatürk'üm kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek oluşturulacak dokuz harfli kelimeler kağıtlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Olasılığı istenen duruma bakmadan karşılaşabileceğimiz tüm durum sayısı dokuz faktöriyel bölü A'lardan dolayı iki faktöriyel yani iki, T'lerden dolayı iki, faktöriyel deme gereği duymuyorum, Ü'lerden dolayı iki. Yani bu işlemin sonucu kadar biz bu kadar farklı kelime yazabiliriz. Rastgele seçilen bir kağıtta yazılı olan kelimenin K ile başlayıp R ile bitme olasılığı. E o zaman K ile başlayacak, R ile bitecek. dokuz tane harften ikisini kullandık mı? Evet. yedi tane kaldı hocam. O zaman yedi faktöriyel bölü. K gitti. R de gitti. E geriye zaten aynı harfler yine kaldı. A'lardan dolayı iki, T'lerden dolayı iki, Ü'lerden dolayı iki. Ben yukarıdakini aşağıdakine böldüğümde birinciyi aynen yaz. iki, iki, iki. Aşağıdakini ters çevir. iki, iki, iki bölü dokuz faktöriyel diyoruz ve sadeleştiriyoruz. Götürdü, götürdü. Bu dokuz dediğimizde sekiz çarpı yedi faktöriyel. Lerleri götürdü. dokuz, sekiz, yetmiş iki. bir bölü yetmiş iki olasılık hesabının sonucudur arkadaşlar. Durum bu. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik yirmi sekize. İngilizce ve Almanca dillerinden en az birini bilenlerin oluşturduğu, yani kimi seçersek seçelim bu dillerden muhakkak bir tanesini konuşuyor. O zaman konuşamayanlar yok. Yani evrensel küme yok.
Önce bunun tespitini yapıyoruz ki zamanında kümeler konusunda bunu defalarca söyledim. yirmi dört kişi var mı? Var. İngilizce bilmeyen altı kişi, Almanca bilmeyen on kişi. O zaman biz burada hemen şöyle bir operasyon yapalım. Yukarıdaki boşluğu kullansam daha mı güzel olur? Evet, daha güzel olur. Yok, çok da farkı yokmuş. O zaman şuraya da çalışalım arkadaşlar. Kırmızıyla çalışalım. İngilizce bilenler, Almanca bilenler. yirmi dört kişi. Bu üç bölgenin toplamı yirmi dört. <clears throat> İngilizce bilmeyen, sadece Almanca bilen altı kişi. Almanca bilmeyen on, yani yalnızca İngilizce bilen on. Toplarsan on altı, on altıyı kaçta toplarsan yirmi dört. O zaman sekiz de her iki dili konuşanların sayısı. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin her iki dili de bilen bir öğrenci olma olasılığı. Olasılığı istenen durum sayısı sekiz. Karşılaşabileceğimiz tüm durum sayısı da yirmi dört. Sadeleştir bir, sadeleştir üç. Doğru yanıt bir bölü üç arkadaşlar. Diyoruz ve artık burada yirmi dokuzuncu sorumuzdan devam ediyoruz. Şimdi bakalım. yirmi dokuz bize ne anlatıyor? Bir tur firması Avrupa ve Asya kıtalarında bulunan ülkelerden birini rastgele seçmek isteyen Serap Hanım'a her iki kıtadan da belirli sayıda ülke öneriyor. Fakat Avrupa kıtasında önerilen sekiz ülkenin kovid on dokuz sebebiyle seyahat yasağı olduğu için tur firması bu ülkelerin yerine Asya kıtasından sekiz ülke daha öneriyor. Bu değişim sonucunda Serap Hanım'ın rastgele seçeceği ülkenin Asya kıtasından olma olasılığı iki bölü on beş artıyor. E peki bu iki bölü on beş artışın sebebi ne? Ayrıyeten Avrupa'da seçmesi gereken sekiz ülkeyi Asya'dan seçmek zorunda kalması. E peki biz olasılığı nasıl hesaplıyorduk? Tüm durum üstüne de olasılığı istenen durum. E zaten Asya'dan seçmek zorunda kaldığım ülke sayısı sekiz mi? Evet. E peki ben tüm durumu biliyor muyum? E bilmiyorum hocam. E bu olasılığın sonucu kaç? iki bölü on beş. Bak sekiz tane ülkeyi Asya'dan seçiyoruz ama tüm ülkede bir şey değişmiyor ki. Yani tüm eleman sayısı ama Asya'dan ama Avrupa'dan toplam eleman sayısı zaten aynı. E sekiz bölü tüm durum iki bölü on beş mi? Evet. Al sana al sana sadeleş. dört kere on beş tüm durum altmıştır arkadaşlar. dört kere on beş. Serap Hanım'ın başlangıçta önerdiği ülkelerin toplam sayısı kaçtır? Soru bitti. Ne kadar? O kadar. İşte bu. Şimdi bakalım. Kaldığımız yerden tam gaz ileri. otuzuncu soru arkadaşlar. Bakalım.
Bir bakkalda oynanan hediye oyununda bir torbada eş altı toptan üçü siyah, üçü beyazdır. Tek seferde iki top çekiliyor. En az biri beyaz olan durumda hediye kazanılıyor. Yani bizim hediye kazanmamız için seçtiğimiz iki top beyaz beyaz olursa zaten kazanıyoruz. Veya ilki beyaz ikincisi siyah olursa yine kazanıyoruz. İlk seçtiğimiz siyah sonraki beyazsa yine kazanıyoruz. O zaman başlayalım. Torbada üç tane siyah, üç tane beyaz var. İlk seçtiğim topun beyaz olma olasılığı üç tane beyaz, toplam altı tane top. O zaman üç bölü altı. Bir tane top seçtik. İçeride kaldı beş tane. Geriye kaldı iki tane beyaz. İkinci seçtiğimizin de beyaz olma olasılığı iki bölü beş. Veya ilk seçtiğim topun beyaz olma olasılığı üç bölü altı çarpı siyah olma olasılığı üç bölü kaldı beş bölü beş. İlk seçtiğimin siyah olma olasılığı üç bölü altı, içeride kaldı beş, beyaz olma olasılığı üç, üç bölü beş. altı kere beş otuz, altı kere beş otuz, payda oldu otuz. üç kere ikiden altı, üç kere üçten dokuz, üç kere üçten dokuz, topla on sekiz, topla yirmi dört. Yani otuz tane durumdan yirmi dördünde kazanma durumumuz söz konusu. altıya böldüm dört, altıya böldüm beş, dört bölü beş. Doğru yanıtımız C şıkkıdır arkadaşlar. Devam. Geldik otuz birinci soruya. on kişilik bir sınıf beşer kişilik iki takıma ayrılarak voleybol maçı yapacaktır. Bu sınıftaki Kemal ile Recep'in farklı takımlarda olma olasılığı. O zaman takım bir, takım iki olmak üzere. on kişi var. beş kişi seçeceğiz. Ama Kemal ile Recep farklı takımlarda olacak. O zaman iki tane durum var temelde. Kemal buradayken Recep buradadır. Recep buradayken Kemal buradadır. O zaman biz bunlardan sadece bir tanesini hesaplayalım. Sonra biz bunu iki ile çarpalım. Çarpı ikiyi en başta koydum. Şimdi gelelim buraya. Biz birinci takımı oluştururken Kemal'i birinci takımda olduğunu kabul edersek beş kişi olacak. O zaman bir, iki, üç, dört. dört kişi daha seçeceğiz. on kişiden biri Kemal, seçilecek dokuz kişi kaldı. dokuz kişiden de biri Recep. Onu zaten kullanamayacağız. Farklı takımda. Geriye o zaman sekiz kişi kaldı. O sekiz kişiden herhangi dördü takım bire seçildiğinde kalanlar da zaten takım ikiye gider. sekizin dörtlüsü. Geriye kalan da zaten oradan dördü kaldı. O dördün dörtlüsü de zaten burada. Yazma gereği de duymuyoruz. sekizin dörtlüsünü hesaplayalım. sekiz, yedi, altı, beş. dört faktöriyel. dört faktöriyel. Ötekini de dört, üç, iki diye yazacağım. Gitti gitti.
dört, iki, sekiz. O da bunu götürdü. üç ile de altıyı sadeleştirdim. iki. <clears throat> Yukarısı ne oldu? iki çarpı yedi çarpı iki çarpı beş. Yani burası iki, beş, on, on dört yani yüz kırk. Olasılığı istenen durum sayısı yüz kırk arkadaşlar. Peki Kemal ile Recep'in farklı takımda olma durumu olmadan on tane kişiden herhangi beşi bir takım, diğer kalan da beş takım olmak üzere tüm durum nedir? onun beşlisi. Bu da paydamız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel. N eksi R'den beş faktöriyel. Öteki de sadeleştirilme olsun diye böyle yazıyorum. O bunu götürdü. Bizim burada dört, ikimiz sekizi götürdü. Şu beş onla sadeleşti. Şu üç altı ile sadeleşti. Şimdi arkadaşlar tüm durumda kalanları yazıyorum. Kırmızıyla işaretleyelim. Ne olduğunu bilelim. ikimiz var. dokuzumuz var. yedimiz var. ikimiz var. Yukarıda da az önce yazmış olduklarımızı aslında tek tek yazabilirim. iki, yedi, iki, beş sadeleşenleri götürelim. iki, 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 iki. Sonra buradan yedi, yedi. Yukarıda kaldı beş, aşağıda kaldı dokuz, beş bölü dokuz. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar. Tüm durum onun beşlisi, olasılığı istenen durum sayısı da iki çarpı sekizin dörtlüsü. Dedik, otuz biri geride bıraktık. Geldik otuz ikinci soruya. Elemanları bir, iki, üç, dört, beş olan A kümesinin elemanları ile rakamları farklı üç basamaklı sayılar kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rakamları farklı kaç tane sayı oluşturabiliriz? Ona bir bakalım. Yüzler basamağına beş farklı kullandık, bir daha kullanamayacağız. Onlar basamağına dört farklı. Birler basamağına da üç, on iki çarpı beşten torbada altmış tane kart var arkadaşlar. Rastgele seçilen bir kartta yazılı olan sayının beşin katı olma olasılığı. Bu bizim tüm durumumuz. Bir sayının beşin katı olması için birler basamağı ya sıfır ya da beş olacak. Elimizde de zaten bir tane eleman var, o da beş. Yani son hanemiz zaten beş olacak. O yüzden buraya bir tane rakam gelir. Rakamları farklı dediği için beş elemandan birini kullandık, geriye dört tane kaldı. Birini daha kullandık, üç tane kaldı. Yani olasılığı istenen durum sayısı üç kere dört on iki. Tüm durum altmış. Sadeleş bir, sadeleş beş. Doğru yanıt bir bölü beş. Yani E şıkkı. <clears throat> Evet. Geldik otuz üçüncü sorumuza. Kalem kelimesinde harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız oluşturulan beş harfli kelimeler. Peki anlamlı ya da anlamsız beş harfli kaç tane kelime oluşturabiliriz? beş faktöriyel kadar. Çünkü beşi de farklı. Sesli harflerin yan yana olma olasılığı, yani yan yana olması istenilen durumları paket yaparız. A ile E'yi paket yaptım. <clears throat> Artık bunlar bir eleman gibi davranır. K var, L var, M var. bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilirler. Ama bu sesli olan harfler de kendi içinde iki farklı şekilde yer değiştirebilir. Anlamlı ya da anlamsız. Evet, evet, evet. Tamam. Yan yana olma olasılığı. Tüm durum, olasılığı istenen durum. dört faktöriyel iki, beş çarpı dört faktöriyel lerleri götürdü. Doğru yanıt iki bölü beştir arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı. Geldik otuz dördüncü soruya. dört doktor, altı hemşire var. Bu ekipten dört kişilik bir nöbet grubu oluşturulacak. Daha olasılığı istenen duruma bakmadan önce şunu bir sormak lazım. Bu on kişiden dört kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani bizim tüm durumumuz on kişiden dördünün rastgele seçilerek ekip oluşturulması. on, dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört çarpı altı faktöriyel. Şu şunu götürdü. Bizim şurada dört faktöriyel dediğimiz dört, üç, ikidir. dört kere ikiden sekizi, üç ile de dokuzu sadeleştiririz. on var, üç var, yedi var arkadaşlar. Yani birazdan tüm duruma on kere üç kere yedi yazmamız yeterli. <clears throat> Bu grubun içinde iki doktor, iki hemşire olma olasılığı. Yani yine biz o zaman dört kişilik grubu oluşturulurken ikisini nereden seçeceğiz? Doktorlardan. Diğer ikisini de hemşirelerden. dört tane doktordan ikisini, altı tane hemşireden ikisini. dördün ikilisi dört, üç, iki, iki kere iki lerleri o zaman altı. altı durum burada var arkadaşlar. İstenen durum sayısı. altının ikilisi altı, beş, dört bölü altı, iki oradan dört çarpı iki lerleri lerleri üç o zaman on beş. iki doktoru dört doktordan, iki hemşireyi altı hemşireden, altı kere on beş tane istenen durum var. Tüm durum sayımız da on kere üç kere yedidir. Sadeleştirelim.
Bu üç, bu altı, iki. ikiye böl beş, beşe böl beşe böl üç, üç bölü yedi. Olasılığı istenen durum sayısı üç bölü yedidir arkadaşlar. Diyoruz ve artık son soruya geliyoruz arkadaşlar. Kara göründü. otuz beşinci soru ve kara göründü arkadaşlar. Aşağıda boşluğumuz. Tamam, burada sanki daha ideal gibi. Burayı kullanayım. Emre ile Tuğrul'un oynadığı oyun ile ilgili şunlar bilinmektedir. Üstünde birden on dörde kadar yazılı sayıların yazılı olduğu kartların bulunduğu bir torba var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hocam ne yapıyorsun? Yazıyorum. Bunu sen de yazmak zorundasın. Oyuna başlayan kişi yedi kart çeker. Kalan kartlar diğer kişinin olur. Kartları çeken kişinin aldığı işte ne o sayıların toplamı büyükse oyunu kazanır. Ötekinin zaten küçükse o oyunu kaybeder. Oyuna başlayan Emre'nin çektiği altı kartta şurada bir Emre'miz olmalı. Öteki de kim? Tuğrul. Arkadaşlar Emre'nin çektiği kartlar iki, beş, altı, sekiz, dokuz, on iki. yedi kart biri çekiyor. Doğal olarak yedi kart da ötekine kalıyor. Sayılar toplanıyor. Kimin büyük çektiyse, yani hangisinin toplamı büyükse oyunu o kazanıyor. birden on dörde kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikiden sadeleştiriyoruz. yedi yani yüz beş. yüz beş tam olarak ikiye bölünmez. Kabaca birbirine en yakın olarak yazarsak elli ikiye elli üç. Yani kaybedecek olan kişinin alabileceği en büyük toplam değer elli iki. Kazanan kişinin de en düşük olarak alabileceği toplam değer elli üçtür. Tuğrul'un oyunu kazanma olasılığı demek aslında Emre'nin oyunu kaybetme olasılığı demek. Emre'nin aldığı puanları ya da sayıları toplayalım. iki, beş, yedi, altı, on üç, sekiz, yirmi bir, dokuz, otuz, on iki de buradan kırk iki. Emre'nin aldığı kırk iki. <clears throat> Emre'nin çekmiş olduğu yedinci kart oyunu kaybetmesine sebep olması lazım. Ve bu durumda zaten geriye kalan kartlar Tuğrul'un olacak. Tuğrul'un da kazanma olasılığı ortaya çıkacak. kırk ikiye kaç eklersek elli üç olmamalı arkadaşlar.
kırk ikiyi bir ile toplarsak elli üç olmaz. üç ile dört ile toplarsak olmaz. yedi ile toplarsak olmaz. on ile toplarsak olmaz. kırk iki on daha elli iki eder. Ama on bir, on üç, on dördü seçerse oyunu Emre kazanır. Kaç tane kart var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani Emre'nin sekiz taneden bir, iki, üç, dört, beş tanesini seçmesi ya da bunları seçecek olması oyunu kaybetmesi anlamına, doğal olarak da Tuğrul'un oyunu kazanması anlamına gelir. Emre'nin oyunu kaybetme olasılığı Tuğrul'un oyunu kazanma olasılığı demektir. Sorunun doğru yanıtı bu yüzden beş bölü sekizdir. Değerli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, en başından bu ana kadar, yani en sonuna kadar artık olasılık bitmiştir. O zaman en acil ve ivedi şekilde birlikte çözmüş olduğumuz bu soruları muhakkak tek başınıza bir daha çözmeye çalışın ve akabinde artık yola koyulun diyelim. Matematiğin en başından en sonuna kadar bu iş bitti arkadaşlar. Sonraki derslerimizde geometri olmak üzere, geometrikte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.